Merhaba arkadaşlar, Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün gayet basit, hoş, güzel bir örnek çalışmamız var. Her yerde kullanabileceğimiz, özellikle arkadaşlarım bebek örgülerine çok yakışan bir örnek ama tabii ki büyük örgülerde de kullanabiliriz. Battaniyelerde, hırkalarda, atkılarda, berelerde, her yerde, süveterlerde çok yakışacak bir örnek. Farklı örneklerle de kombin edebiliriz. Hoş duran bir örnek arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce eğer kanalıma halen abone değilseniz abone olup videolarımın altına yorum ve beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Burada ben 3 numara şiş kullanacağım ve orta kalınlıkta bir bebek yünü kullanacağım. Kamera arkasında öncelikle örmüş olduğum örneğime geçiyorum. Ben şimdi burada bir önlük süveter çalışıyorum arkadaşlarım. Şöyle bakın, örneğimiz böyle adı çiftli pirinç olarak geçiyor. Ben burada yeğenim için, böyle 6 yaşındaki bir yeğenim için önlük süveter çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlarım bir parçasını çalıştım. Diğer parçam da bitince sizinle bunu paylaşacağım. Nasıl ördüğümü size anlatacağım. Burada kullandığımız örneği bugün çalışacağız sizinle beraber. Ön yüzü ve arka yüzü de aynı duran örnek arkadaşlarım. Şöyle bakarsak hiçbir değişiklik yok. Ön yüzü de arka yüzü de birbirinden farklı olmayan hoş bir örnek. Şimdi örneğimizi 2'nin katlarında ilmek atmamız yeterli örneğimiz için. Hemen şöyle ilmeklerimizi öncelikle atalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2'nin katlarında ilmeklerimizi bu şekilde atıyoruz. Kenar ilmeği kullanacağım arkadaşlar. İster kenar ilmeği kullanın, isterseniz kullanmayın. Dediğim gibi 2'nin katlarında ilmek sayılarınızı atmanız yeterli olacaktır. Şimdi bir sıra ben burada başlayacağım ve ön yüze ters çıksın diye bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Örneğimiz çiftli pirinç adı arkadaşlar, dediğim gibi ama gerçekten hoş duran farklı bir örnek. Battaniyeyi örerseniz komple bununla da örebilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Veya aralarına farklı bir şeyler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kare kare örebilirsiniz. Biraz düz, biraz bu örneği kullanabilirsiniz. Veya burada gördüğünüz gibi biraz haroşa, biraz bunu böyle kare kare şeklinde çalışabilirsiniz. Burma örneğiyle çok yakışacaktır. Onunla çalışabilirsiniz. Farklı farklı şekillerde çalışabilirsiniz.
Bütün sıramı arkadaşlar düz bir şekilde ördüm ki ön yüze bir sıra ters çıksın diye. Şimdi örneğimi burada kurmaya başlıyorum. Öncelikle bu benim kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen iki tane düz örüyorum. 1, 2 düz. Yanına 1, 2 ters, 1, 2 düz, 1, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 tane de düz ördüm arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Birinci sıra ön yüzde kenar ilmeğimden sonra 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters diye sürekli örneğimiz bu zaten. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada ilmeklerimi arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Hemen iki tersim var bakın. İki tane tersimi örüyorum. Şimdi iki düzüm var. Arka yüzde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ön yüzde modelimi kuruyorum. Arka yüzde de bakın ilmeklerimi ne görüyorsam onu örüyorum. Düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Gerçekten çok basit, özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için kaçırılmayacak bir örnek. Bakın arka yüzde de örneğimi gördüğüm gibi ördüm. Zaten üst üste biraz kurunca ilerleyince kendini gösteren bir örnek arkadaşlar. Şimdi örneğimizi tekten baştan kuruyoruz ve kaydırarak kuruyoruz arkadaşlar. Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. Önümde iki düzüm var. İki düzümün üstüne iki tane ters örüyorum. 1, 2. İki tersimin üstüne iki tane düz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Burada kaydırdık ilmeklerimizi. İkinci örneğimizi kurarken ilmeklerimizin yerini bu şekilde kaydırmış olduk. Yine arka yüzdeyim. Arka yüze de geldiğimde dediğim gibi her zaman örneğimizi, ilmeklerimizi ne görüyorsak onu örüyoruz. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İki tane düzüm var.
İki düz, iki ters olarak gidiyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Zaten bu ikinci sıra son sırası. İki sıradan oluşan bir örnek. Gayet de basit, kolay bir örnek dediğim gibi. Her örgüye de yakışacak hoş bir örnek. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Örneğimi bir kez daha kuruyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Önümde iki tane tersim var. Bunları hemen düz örüyorum. Örneğimi yine kaydırıyorum. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz örüyorum. Her ön yüze geldiğimde aslında ilmeklerimin yerini değişiyorum. Arka yüzde de ilmeklerimi gördüğüm gibi her zaman örüyorum. Sadece iki düz iki ters ama arkadaşlar görüntüsü bakın çok hoş. Böyle biraz küçük küçük V'ler var gibi duruyor ilerledikçe. Şimdi çok bir şey belli olmuyor ama biraz ilerleyince gerçekten hoş duracak bir örnek. Tekrar ön yüzdeyim. Bakın. Tekrar ilmeklerimin yönünü bir kez daha değiştiriyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ters, ister kenar ilmeği kullanın ister kullanmayın. İki düz. Yine tersin üstüne düz, düzün üstüne ters denk gelecek şekilde örüyorum ön yüzde. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum. Videolarımı arkadaşlarım sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bana destek, bu şekilde de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni TikTok'tan, Facebook'tan, Pinterest'ten, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Arka yüzü de örelim. Arka yüze geldiğimizde de düz görüyorsak düz, ters görüyorsak ters olarak örüyoruz.
Bakın arka yüzde de görüntümüz aynı. Ön yüze geldiğimizde de görüntümüz aynı. Modelimize tekrar yakından bakalım. Yakından baktığımızda da arkadaşlar bakın böyle sanki küçük küçük V'ler varmış gibi duran hoş bir örnek arkadaşlar. Kendini gösteren bir örnek. Uzaktan da yakından da kendini gösteren bir örnek. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Fikir Sepeti örgüyle kalın.